Evet, biraz da futbol diyelim efendim. Çünkü heyecanlıyız. Avrupa Şampiyonası'nda son 16 tur heyecanı devam ediyor. Şimdi sahne sırası bizim çocukların malum. Millilerimiz Almanya'nın Leipzig şehrinde Avusturya ile karşılaşacak. Zorlu bir rakipten bahsediyoruz bu arada. Ve çeyrek final bileti arayacak. Şimdi kameralarımızı Almanya'ya çevireceğiz. tv100 ekibinden Kadir Yüksel ve Gökhan Sarkut bizi bekliyor. İlk günden itibaren zaten bölgedeki gelişmeleri de bizimle paylaşıyorlar. Kadir, soruma geçmeden önce seni çok kıskandığımı ve tabii ki Gökhan'ı çok kıskandığımı belirtmek isterim. Orada olmayı, bu havayı solumayı çok isterdim. Peki merak ediyoruz, atmosfer yavaş yavaş ısınmaya başladı mı? Sokaklar ne durumda? Milli takım ne durumda? Senden şöyle son durumu dinleyelim mi?
Leipzig eski bir Doğu Almanya şehri, tipik bir Doğu Almanya şehri gibi soğuk ve kapalı bir hava var aslında günlerdir Leipzig'te. Bugün de maç saatinde benzer bir havanın olması bekleniyor. Her ne kadar tarihler 2 Temmuz'u gösterse de yaz aylarının başında olsak da 2 Temmuz tarihi bizim Türk futbol tarihi açısından da oldukça önemli bir gün olacak. Çünkü 16 yıl sonra gruplardan çıkmayı başardık Avrupa Futbol Şampiyonası'nda. Tabii maç saati artık uzun bir zaman var ancak dün akşam saatlerinden itibaren Türk taraftarları görmeye başladık. Avusturyalı taraftarların da sayısının azımsanmayacak kadar fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yani Gürcistan ve Çekya maçındaki gibi evet yine baskın biz olabiliriz. Fakat Avusturyalı taraftarların da sayısı bir hayli fazla. Dün tabii şu anda A Milli Futbol takımımız dün akşam Leipzig'e geldi. Şu anda da kamp yaptığı otelde son hazırlıklarını gerçekleştiriyor. Vincenzo Montella'nın maç öncesinde, Avusturya maçı öncesinde önemli açıklamaları vardı. O notları paylaşalım dilersen. Arda'dan bahsetti. Bugün Arda bu arada Almanya basınında da spor sayfalarında gündemde diyebiliriz. Alman basını Arda Güler'e odaklanmış durumda yine. Montella'nın açıklamaları şöyle: çok yetenekli bir oyuncu Arda. Oyun içerisinde geliştirmesi gereken şeyler var. Onu göz ardı edemeyiz. O olmadığında eksikliğini hissediyorsunuz. Ben Türkiye'nin başına geldiğimden beri bireylerden öte bir takım oluşturdum. Yani burada hani herhangi bir oyuncu ön plana çıkmış değil. Ben takım oluşturmaya çalışıyorum diyor Vincenzo Montella. Avusturya milli takımının teknik patronu Ralf Rangnick'in de önemli açıklamaları vardı dün maç öncesinde. Türk milli takımı duygularıyla hareket eden bir takım. Bizim de gerçekten tutkulu olup her şeyimizi sahaya yansıtmamız gerekiyor. Ralf Rangnick Türkiye'yi 6-1 mağlup ettikleri hazırlık maçının yarın oynanacak maçta bir etkisi olmayacağını da söyledi aslında. Çünkü şunu söylüyor: 35 yılda Türkiye'yi resmi maçlar dışında sadece hazırlık maçlarında yenebildik ama resmi maçlarda galip alamadık diyor Ralf Rangnick. Leipzig'li oyuncular da Leipzig'te Avusturya milli takımı içerisinde Leipzig'te veya Salzburg'da oynayan oyuncular da Leipzig'te oynamanın bir avantaj olduğunu söylüyorlar aslında. Tabii takım içerisinde atmosfer, hava, Türk milli takımının içerisindeki atmosfer oldukça olumlu, pozitif, neşeli görüntüler var. Özellikle Çekya maçının ardından olumlu bir havanın olduğunu söyleyebiliriz. Peki Türk milli takımı bugün hangi 11 ile sahaya çıkabilir?
Kalede Mert Günok'un olması bekleniyor. Cezası biten Abdülkerim sahada olabilir. Yanında Merih Demiral, Ferdi Kadıoğlu sol tarafta. Mert Müldür veya Zeki Çelik'in sağ bekte oynaması bekleniyor. Bugün Hakan Çalhanoğlu'ndan ve Samet Akaydın'dan yararlanamayacağız cezalı oldukları için. Onun yerine bugün Orkun Kökçü oynayabilir Hakan Çalhanoğlu'nun yerine. Orta sahada yine İsmail Yüksek veya Salih Özcan. Kanatlarda Kenan Yıldız, Arda Güler ve Vincenzo Montella'nın turnuvanın başından beri tartışılan Barış Alper Yılmaz'ı yine santrfor'da oynatabilir veya 4-6-0'lık sisteme dönebilir. Vincenzo Montella bunu çok uyguluyor çünkü. Tabii yavaş yavaş maç atmosferine giriyoruz. Bizler de her milli maçta olduğu gibi yine ay yıldızlı formamızı giydik ve saatler 22'yi gösterdiğinde tüm Türkiye'nin kalbi, dünyadaki tüm Türklerin kalbi A milli takım için atacak.
Peki Kadir.
Avusturya'yı geçip 16 yıl sonra çeyrek finale çıkmak istiyoruz.
Şimdi kazanırsak ne olacak, ne bekliyor Türkiye'yi? Kazanamazsak şayet bu şıkkı düşünmek bile istemiyorum ama ne olacak? Ondan da bize kısaca bahseder misin?
Kazanırsak tabii bugün saat 19'da Romanya-Hollanda mücadelesi var. Tabii turnuvada şu anda çeyrek final eşleşmeleri de artık belli oldu. Ancak son eşleşme kaldı geriye. Romanya-Hollanda. Eğer bugün Avusturya'yı geçersek ikisinden biriyle karşı karşıya geleceğiz. Ancak kazanamazsak elimizde altın bir jenerasyon var. Çünkü turnuvanın en genç takımı şu anda biziz. Çekya'yı eledik. Çekya elendi ama şu anda en genç takım bizimki kaldı. Ve burada aslında şu ortaya çıkıyor. Türk milli takımının jenerasyonu bu turnuvada olmasa bile ilerleyen turnuvalarda başarı elde etme potansiyeli yüksek bir takım. Yıldızlarımız var Avrupa'da. Arda Güler olsun, Kenan Yıldız olsun, işte Barış Alper Yılmaz olsun. Biliyorsun bu sene Galatasaray'ın şampiyonluğunda oldukça etkili isimdi. Avrupa'da oynayan diğer oyuncularımız Salih Özcan, Orkun Kökçü. Yani iyi bir jenerasyon yakaladık. Bu turnuvada evet başarı elde etmek istiyoruz. Gidebildiği yere kadar gidebilecek bir milli takımımız var şu anda ama diyelim ki evet senin söylediğin gibi istemediğimiz bir senaryo ortaya çıkarsa eğer ilerleyen turnuvalarda umut vaat eden bir milli takımımız olduğunu söyleyebiliriz.
Peki bu da çok önemliydi. Şimdi Arda Güler dedin, onu göreceğiz maçta. Kenan Yıldız'ı tam hatırlamıyorum, onu söyledin mi? Dikkat edemedim, onu da sormak isterim, olacak mı ilk 11'de? Bir de şöyle bir durum var sanırım, yanlış mı düşünüyorum? Lütfen sen beni düzelt eğer yanlışsa. Zira hem taraftar nezdinde hem de takım nezdinde sanki Arda Güler bir umut eşiği gibi oldu. Arda Güler'i sahada görmek taraftar açısından da sanki bu maçı alacağız potansiyeli yaratıyor insanlarda. Sence bu doğru mu? Bu düşünce doğru mu? Ya da böyle bir düşünce var mı gerçekten taraftar nezdinde?
Aslında sosyal medyada çok çok konuşuluyordu. Vincenzo Montella Arda Güler'in öne çıkmasını istemiyor mu deniyordu. Takım içerisinde Arda Güler çok parlıyor. Diğer futbolcular bunu kıskanıyor mu yoksa bu kadar öne çıkmasını istemiyor mu tartışmaları vardı. Ancak Biz idmanlarda şunu görüyoruz. Özellikle dünkü idmanda ve önceki günlerdeki idmanda Arda Güler'e takım içerisinde de büyük bir sevgi var. Yani küçük bir kardeş gibi görüyorlar.
Evet.
Bunu söyleyebiliriz aslında. Arda Güler daha çok genç bir oyuncu. 19 yaşında olan bir oyuncu. Tabii ki şu anda Avrupa'nın gözü Arda Güler'in üzerinde. Önümüzdeki sene Real Madrid'de ilk 11'de başlaması artık muhtemel olduğu söyleniyor. Carlo Ancelotti'nin Arda Güler'i ilk 11'de artık daha fazla değerlendireceği söyleniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Arda Güler'in üstünde evet bir baskı var. Arda Güler bu baskıyı hissetmiyor gibi de görünüyor aslında. Onu da söyleyebiliriz. Ancak tabii şu anda kilit oyuncumuz ve en iyi, en yetenekli, en teknik oyuncumuz Arda Güler olduğu için, biraz da sempatik olduğu için Arda Güler yetenekli ve genç olduğu için tabii bütün odak Arda Güler'e şu anda görünüyor.
Evet. Hı hı.
Avrupa basınında da böyle, Almanya, İspanya basınında da durum böyle. Ancak Vincenzo Montella dün önemli bir mesaj verdi aslında Barış Alper Yılmaz üzerinden. Şunu söyledi: ben oyuncuların öne çıkan bir kadro kurmak istemiyorum. Takım oyununun öne çıkacağı bir kadro kurmak istiyorum dedi Vincenzo Montella.
Hı.
Aslında burada da Montella'nın fikri aşağı yukarı belli olmuş gibi diyebiliriz aslında. Bu arada Kenan Yıldız konusuna değinelim tekrardan. Evet, Kenan Yıldız'ın da bugün oynaması bekleniyor. Vincenzo Montella grup maçlarında Kenan Yıldız'ı çokça değerlendirdi. Zaman zaman santrfora çekti. Zaman zaman forvet arkasına çekti. Ancak Kenan Yıldız da burada Arda Güler kadar, diğer oyuncular kadar oldukça değerli ve önemli bir oyuncumuz.
Hı hı. Peki Kadir, çok teşekkür ediyoruz. Bizim de gözümüz kulağımız bugün o maçta olacak. Hep birlikte ekran başında olacağız ve maçı izleyeceğiz. İnşallah güzel haberlerle yarın tekrar seyircilerimizle buluşuruz.